Arkadaşlar, iskelet kasları kinezyolojisine devam ediyoruz. En son derste excursion diye bir kavram anlatmıştım. Bu derste de Brunstrom'un excursion kavramından yola çıkarak geliştirdiği aktif ve pasif yetersizlik kavramlarını açıklamaya çalışacağım. Brunstrom klinikte şöyle bir gözleme sahip. Çok eklem kat eden e, kaslarda pasif olarak herhangi bir e, sıkıntı olmamasına karşın e, tam range hareket açığa çıkmıyor. E, bazen bu e, kas kendi kasılırken meydana geliyor. Bazen de antagonisti e, yeterince uzayamadığından dolayı meydana geliyor. Bunu üzerinde kafa yorduktan sonra Brunstrom kliniğe de ışık tutacak iki tane kavram açığa çıkartmış. İki tane kavram tanımlamış. Bu kavramlar yalnız dikkat edin arkadaşlar, iki ya da daha çok eklem kat eden kaslar için geçerli. Tek eklem kat eden kaslarda excursion'ı her zaman eklemde açığa çıkan R O M'u karşılar. Excursion R O M için bir kısıtlayıcı e, parametre değildir. Burada aktif yetersizlik kavramı arkadaşlar, hani kasıl, iki eklem kat eden bir kas iki eklemde de kasıldığı zaman e, tam range hareket açığa çıkmaması durumunu tanımlamak için kullanılmıştır. Active insufficiency olarak da geçer. Burada ben e, bir hatırlama amaçlı detaylı olarak tanımladım arkadaşlar. Hamstringler üstünden gideceğiz yine. Hamstringler e, iki eklem kat eden bir kastı. Bir kas grubuydu. Kalçada ekstansiyon, dizde fleksiyon hareketini yaptırıyordu. Her aşamasını anlattığımın her aşaması notlarda var. O yüzden sadece dinleyin. E, şekle ve kendi üzerinizde yaptığınız harekete odaklayın. Hepsi yazıyor. Not almak için vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Şimdi ayağa kalkalım. Ayağa kalktığımız zaman kalça arkadaşlar hangi pozisyonda? Ekstansiyon pozisyonunda. Dizinizi bükmeye çalışın bakalım. Kalça ekstansiyonu bozmadan ne kadar bükülüyor? Bir yere geliyor, orada kalıyor. Acaba burası son nokta mı? Bir elinizle arkadaşlar ayak bileğinden tutun. Fleksiyonun daha ileri kademesine çekin. Geliyor mu? Geliyor. Ya da kalçayı biraz fleksiyona götürün. Aktif olarak daha fazla fleksiyon yaptırabiliyor musunuz dize? Yaptırabiliyorsunuz. O zaman bu hareket niye gerçekleşmedi? Dizde R O M var. Dizde R O M olduğu halde aktif olarak kas bunu götüremiyor. Çünkü kasın excursion'ı kalçada ekstansiyon yaparken dizde tam fleksiyon yapmaya yetmedi arkadaşlar. Bu aktif yetersizliğidir. Hangi kasın? Hamstring grubu kaslarının aktif yetersizliğidir. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta arkadaşlar, İki eklem kat eden kaslarda aktif olarak e, aktif yetersizliğin bulunduğu bir pozisyonda hasta egzersiz yaparsak kas e, spazma girer. Bunlara dikkat edin. Pasif yetersizlik biraz daha kolay anlaşılabilir bir kavram arkadaşlar. Pasif yetersizlikte hareketi yaptıran kas değil de hareketi yaptıran kasın antagonistinde gözükür. Yani karşı kas hareketi yaparken boynu uzatamama durumudur kasın. Yine hamstringler üstünden gideceğiz arkadaşlar. Gene notlarda var. E, detaylı olarak şey yapmayın. Hani e, not almak için uğraşmayın. Kendi üzerinizde denemeye çalışın. Şimdi kalçayı ve dizi ekstansiyon alın arkadaşlar. Önce hem kalça hem dizi ekstansiyon alın. Parmak uçlarınıza dokunmaya çalışın. Bir kısmınız dokunabilecek, büyük bir kısmınız dokunamayacak. Bunu bir e, otuz saniye falan, yirmi otuz saniye bandında bu pozisyonda bir durmaya çalışalım arkadaşlar. Orada hamstringin üzerindeki gerilimi, tension'ı hissedin. Şimdi dizinizi bükün arkadaşlar. Dizinizi büktüğünüz zaman ne olacak? Ayak parmak uçlarına dokunamayan herkes ayak parmak uçlarına dokunacak. Dokunabilenler de daha rahat dokunacak. Oradaki hamstring tension'ının azaldığını hissedecek. Burada ne oldu arkadaşlar? Burada e, kalçayı ve dizi ekstansiyona getirdiğimiz zaman hamstring hem kalça eklemi üzerinde hem e, diz eklemi üzerinde arkadaşlar her iki eklemde de boyunu uzattı. Ancak hamstringin excursion'ı bu işi yapmak için yeterli değil. Dizde fleksiyon yaptığınız zaman arkadaşlar diz üstünde hamstringin boyu kısaldı. Kalça üzerinde daha büyük bir range'de harekete izin verdi. Bunu da Brunstrom pasif yetersizlik olarak tanımlıyor. Bu iki kavram arkadaşlar önemli kavramlar mı? Evet, klinikte egzersiz, özellikle germe, fleksibilite egzersizlerinin tanımlanmasında kullanılacağı için önemli kavramlar. Detayları notlarınızda var. Şekli anlattıysanız yeterli arkadaşlar. Bunu kendi üzerinizde deneyin. Ee, gene ön kol kaslarında da e, çok eklem kat eden kaslarda deneyin arkadaşlar. Benzer fenomenleri göreceksiniz.